Merhaba arkadaşlar. Tarot Okyanusu kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu sevgili Oğlak Burcu ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım için önümüzdeki haftaki süreç nasıl ilerleyecek? Genel açılımdır arkadaşlar. Siz uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Uymuyorsa da zorlamanıza gerek yok. Beni takip eden ve etkileşim bırakan sevgili Oğlak Burcu ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım için niyet ediyorum. Umarım sizler için en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir. Öncelikle günün kartını seçeceğim arkadaşlar sizler için. Güzel bir süreç bizler için. Plan ve projelerimizi hayata geçireceğimiz, artık yolun başında değil de ortasında olduğumuzu gösteren bir süreç. Çok güzel plan ve projelerimiz var. Yoğun iletişim gündemimiz var arkadaşlar. Finansal konularda çok güzel gelişmeler var ve bazı şeylerin adeta bir bıçakla kesilmiş gibi bir anda bittiği süreçteyiz. Sakin kalmamız gerekiyor. Bolluk bereket dönemi arkadaşlar. Seyahate çıkabiliriz bu süreçte. Ayrıca hani birazcık da isteksizlik de söz konusu. Karma gündemi de var. Bir hesaplaşma söz konusu. Size iyi gelmeyen insanlarla aranıza duvarlar öreceğiniz bir süreçtesiniz. Mesafeyi koruyacaksınız. Yeni haberler gelecek. Bu süreçte arkadaşlarınızın bir sırrını da öğrenebilirsiniz. Popülaritenizin arttığı bir dönem. Eğitim konularında olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hayatınıza yeni insanlar dahil olabilir. Seyahat ve gezi gündemi de var arkadaşlar. Çok fazla planlarınız, projeleriniz mevcut. Miras gündemi de söz konusu. Ayrıca çok güzel bir başarı haberi var. Bir sınav sonucu bekliyorsanız çok güzel olumlu haberler gelebilir. Atama haberi bekleyen arkadaşlarım da müjdeli haberi alabilir. İlahi yardım gördüğünüz bir süreçtesiniz arkadaşlar. Alma verme dengesini çok güzel bir şekilde sağlayacağınız, ayrıca varsa aklınızda eski partnerle alakalı soru işaretleri, o da bu süreçte çözüme kavuşabilir, size bir sinyal gönderebilir.
Ondan bir mesaj alabilirsiniz sizi hala unutamadığına dair veya bir yerde onunla karşılaşabilirsiniz. Beklenmedik bir misafir de söz konusu olabilir. Çocukluk arkadaşınızla da karşılaşacak olabilirsiniz ama her halükarda çocuksu bir sevinç yaşayacağınız çok güzel bir süreçtesiniz. Kendi potansiyelinizin artık farkına varacağınız, plan ve projelerinizi eyleme dökeceğiniz bir süreç. Bir nişan veya doğum sonrası çok güzel bir kutlama da yaşayacak olabilirsiniz. Her halükarda bir eğlenme söz konusu. Tabii ki sizin iyiliğinizi istemeyen insanlar da etrafınızda olacak. Popülariteniz artacağı için hasetlik yapabilirler. Sizi kıskanıyorlar zaten arkadaşlar. Ama her halükarda o karma, o hesaplaşma, o insanların artık gerçek yüzünü göreceksiniz. Herkes eteğindeki taşları dökecek. Ve bir tamamlanma söz konusu arkadaşlar. Bir ikametgah ve şehir değişikliği olabilir. Uzun süreli ilişkisi olan arkadaşlarım için artık evlilik yolunda ilk adımı atabilirler. Bir nişan, bir söz de yapabilirler. Resmiyete dönecek her halükarda arkadaşlar. Hani artık hayat sizin lehinize güzel gelişmeler sunacak önünüze. Biraz da içinize kapanacaksınız haliyle. Ama çok güzel fırsatlar kapınızda. Herhangi de bir sorun yaşamayacaksınız. Yeni fırsatlar, yeni kısmetler de var arkadaşlar. Hayatında hiç insan olmayanlar için. Finansal konularda çok güzel gelişmeler var. İşleriniz artabilir. Her halükarda bir seyahate çıkacaksınız arkadaşlar. Zaten açılımınızda da gelmişti. Çok fazla şey değişecek. Yeni fırsatlar, yeni insanlarla tanışma olanağı bulacaksınız. Şifalanacaksınız rahatsız olan arkadaşlarım için. Hayatınıza huzur gelecek. İlişkinizde varsa sorunların çözüldüğü bir süreçtesiniz arkadaşlar. Huzuru, ışığı ve pozitif enerjiyi seçiyorum. Ne yaşarsam yaşayayım mutluluğu seçiyorum. Korkunun üzerine gidiyorum ve düşüncelerimi Tanrı'ya yönlendiriyorum.
Tamir edilemeyecek şeyleri düzeltmeye çalışarak kendinizi yormayın. Yeniden başlamak için şans sizden yana. Sevgili arkadaşlarım, dış görünümünde değişikliğe gidecek olan arkadaşlarım varsa lütfen bunu yirmi beş Mayıs'tan önce yapın. Size temelleri daha sağlam bir şey sunarak doğru olanı yapmaya ve dengeyi sağlamaya çalışıyor. Ayrıca yeni bir eşya alacaksanız lütfen bunu da yirmi beş Mayıs'tan önce gerçekleştirin. Başkalarına yardım ederken kendi ihtiyaçlarını karşılamayı hatırla. Birazcık da kendinizi düşünün arkadaşlar. Etrafla uğraşırken halsiz ve bitik bir durumda kalabilirsiniz. Bir intikam enerjisi de söz konusu sizler için. İstediğiniz bir şeyin olması bir aydan kısa sürede olarak gözüküyor arkadaşlar. Sen aklıma gelince mantıklı düşünemiyorum diyor aklındaki kişi. Seninle ciddi düşünüyorum diyor. Rüyalar, sezgiler, psişik yaratıcılık, fantezi. Sezgilerinizin yoğun olduğu bir süreçtesiniz arkadaşlar. Çok da bir sıkıntı yok. Bir intikam enerjisi var tabii ki. Umarım sizler için en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.